Sevgili doğa severler, bugün Bolu Dağları'ndan sizlere 3. videomu yayınlayacağım. Evet, bu belgeselleri çekerken tamamen doğada yalnız kaldığınız zaman, birinci gün biliyorsunuz ateş yakmıştık. İkinci gün filtre edip su içmiştik. Şimdi de besin arayışındayız. Şu an bir su kenarındayız. Muhtemelen bu bölgede yengeç olur. Balık olur ama balık malzemeleri tutmak için oltamız yok. O yüzden en pratik taşların arasından ne bulursak. Böcek olur, solucan olur. Bakıyoruz. Bir tane güzel bir solucan buldum. Evet. Güzel. Bunu şu anda güzel bir protein içerir. Bear Grylls abimiz bunların çok faydalı olduğunu, besin değerinin çok yüksek olduğunu her zaman belgesellerinde anlatmıştır. Evet, şimdi bunu afiyetle yiyeceğiz. Ulan Bear Grylls, Allah belanı versin. Bir daha belgesel belgesel yok.